Pekiştirme 9 testine hoş geldin. Başlıyorum birinci soruyla. Dişi üreme sisteminde gözlenen menstrual döngünün korpus luteum evresinde aşağıda verilenlerden hangisi gözlemlenir? Folikülün çatlaması bu FSH evresinde oluyor. FSH salgısının artması bu da FSH evresinde oluyor. Progesteronun artması yes bu korpus luteumda. Östrojen salgısının azalması, LH salgısının artması bu tam 14. güne denk geliyor zaten. Korpus luteum 14'ten sonrasına denk geliyor. Bu da aynı şekilde. Cevabımız Ceyhan. 2. Aşağıda verilenlerden hangisi insanda spermatogenez olayının oogenezden farkını gösterir? Bir eşey ana hücresinden 4 gamet oluşması. Cevabımız bu çünkü sperm ana hücresinden 4 tane sperm oluşuyor ama yumurta ana hücresinden 4 tane hücre oluşuyor. Bunların 3 tanesi ikinci kutup hücreleri, bir tanesi yumurta, ootit daha doğrusu. O ikinci kutup hücreleri içindeki bütün besin ve sitoplazmayı ootite veriyor. Ootit gelişerek yumurta hücresini oluşturuyor. Cevabımız Adana. Aşağıdaki şekilde insan dişisine ait üreme organı verilmiştir. Hangisine döllenme gerçekleşir diyor. Şimdi buraya baktığında bir nedir? Yumurta kanalı ya da fallopi tüpü. 2 nedir? Yumurtalık. 3 nedir? Hatta şöyle şuradan yazalım. 4 vajina. 5 tam uterus. Yani uterus rahimin olduğu yer. 3 de o şekilde. Şimdi burada hangisine döllenme gerçekleşir? Tabii ki yumurta kanalında. Yumurta hücresi oluştuktan sonra fallop tüpüne geçiyor. Burada spermle karşılaşırsa döllenme gerçekleşiyor. Zigot burada oluşuyor yumurta kanalında veya zigot ilk mitozlarını yine yumurta kanalında yapıyor. 4. İnsan dişisinde bulunan fıtı fıtı hücrelerden hangilerinde sadece bir gonozom bulunur diyor. Şimdi oogonium yumurta ana hücresidir, 2N kromozomludur. Birincil oosit oogoniumun mitoz geçirmiş, yani interfaz geçirmiş kısmı aslında. Hala 2N kromozomlu. İkinci oosit de N kromozomlu, ootit N kromozomlu. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olmalı. Beşinci soruya geldik. İnsanda dişi bireyde menstrual döngü sırasında kandaki östrojen ve progesteron seviyesinden bahsediyor. 14. güne kadar 0-14 arası folikül evre, burada östrojen miktarı fazla. Tam 14'te LH'ın tavan yapmasıyla ovülasyon gerçekleşiyor ve progesteron miktarı artıyor. Ve korpus luteum başlıyor. Cevabımız Bursa. 6. Erkeğe ait üreme hormonları ile ilgili hangileri yapılamaz? FSH spermatogenezi sonlandırır değil başlatır.
Testosteron spermi olgunlaştırır. LH testisten testosteron salgılatır. FSH ve LH hipofiz hormonlarıdır. Dolayısıyla cevabımız Adana. 7. sorumuza geldik. Aşağıdaki şemada ergin bir erkek bireyde sperm oluşumu sırasında olan olayları göstermiş. Hangisi hangisidir diyor. Şimdi hipotalamus hipofiz bezinden FSH salgılatıyor. Birinci spermatosit spermatite dönüyor. Spermatit X ile beraber sperme dönüşüyor. Yani hareket ve dölleme yeteneği kazanıyor. X epididymis. Hareket ve dölleme yeteneğini epididymis'te kazanıyor sperm. Sonra vaz deferensle beraber vücudun dışına atılacak. Orası üretraya tekabül ediyor. Şuradan bakalım. Hipotalamus LH'da testosteron hormonunu kim salgılatır? Tam bir lady gibi Leydig hücreleri, yani cevabımız Bursa. 8. İnsanda döllenme sırasında gözlenenlerin gerçekleşme sırasını sormuş. Yumurta ve sperm çekirdeklerinin birleşmesi, zona pellucida'nın sertleşmesi, spermin yumurtaya bağlanması, yumurta ve sperm zarının kaynaşması, spermin vajinadan dişi vücuduna girmesi. En başta spermin vajinadan dişinin vücuduna girmesi gerekiyor. Sonra sperm yumurtaya bağlanır. Bağlandıktan sonra, sperm artık yumurtaya bağlandıktan sonra zona pellucida'nın sertleşmesi lazım ki içeriye diğer spermler giremesin. Sonra yumurta ve sperm zarı kaynaşır ve yumurta ve sperm çekirdekleri birleşir. En sonunda da bu olmalı. Cevabımız Bursa. 9. İnsan embriyosunun gelişme olayındaki segmentasyon evresinde hangileri görünmez demiş. Segmentasyon nedir? Zigotun fallopi tüpünde bir sürü bir sürü mitoz bölünme geçirmesidir. Dolayısıyla mitoz bölünme oluyor. Büyüme, farklılaşma ve mayoz bölünme segmentasyon evresinde olmuyor. Blastulada, gastrulasyonda farklılaşma gerçekleşiyor. Daha sonra hani mayoz bölünme zaten ta gamet oluşurken oluyor. Hani çok daha öncesinde gözlenmeyenler Edirne. Son sorumuza geldik. İnsanda eşey hormonları olarak bilinen östrojen, progesteron ve testosteron hormonları ile ilgili hangileri doğrudur? Dişilerde folikülden östrojen ve progesteron hormonları üretilir. Evet, bunlar yumurtalıktan, folikülden üretililiyor. Testosteron erkeklerde Leydig hücrelerince üretilir. Evet, Leydig hücreleri tam bir lady gibi testosteron hormonu sentezletir. Hipofiz bezi hem östrojen hem de testosteron. Hayır, östrojeni yumurtalık, testosteronu da testisler sentezliyor. Hipofiz bezi FSH, LH, LTH falan o tarz hormonları sentezler. Gonad hormonlarında geri bildirim mekanizması görülür. Zaten bu demek aslında, evet. Görülür, feedback mekanizması var. Yani yumurtalıkla hipofiz bezi arasında, yine testislerle hipofiz bezi arasında bir feedback mekanizması vardır. Cevabımız Denizli. Pekiştirme 9 testi bitti.